Sousou no Frieren. Anilist'te dördüncü sırada, MyAnimeList'te ise birinci sırada. Herkes bu animeyi çok seviyor ve başarılı buluyor. Ben de öyle buluyorum. Peki neden mi? Hadi gel anlatayım. Sousou no Frieren diğerleriyle arasına mesafe koymuş olan ve kendini büyü toplamaya adayan yaklaşık bin yaşındaki bir elf olan Frieren'in yaşam hikayesini ele alıyor. Zaten en fazla seksen yıl birlikte olabileceğim kişilerle neden arkadaşlık kurayım ki kafasında olan Frieren, dediğim gibi kendini toplumdan soyutlamış ve duygusuz bir elf. Ayrıca Mappa için insan hakları ne kadar anlam ifade ediyorsa Frieren için de insanların davranışları o kadar anlam ifade ediyor. Fakat bu durum Himmel isimli bir şövalyenin çıkıp Frieren'e partisine katılmasını teklif etmesiyle tamamen değişiyor. Hayatının ancak yüzde biri boyunca sürecek olan bir maceranın ardından Frieren'in hayatı tam anlamıyla değişiyor. Arkadaşlığın değerini anlıyor, gülümsemeye başlıyor, kaybetmenin acısını yaşıyor ve en önemlisi de görmezden geldiği insanları anlamaya başlıyor. Ön yargılarından ve tabularından kurtuluyor. Frieren bu değişiminin ardından yanına da Fern adlı bir öğrenci alıyor ve durmak bilmeyen yolculuklarına başlıyorlar. Tabi yolculuk sadece bu ikiliden ibaret olmuyor. İlerleyen bölümlerde yanlarına Stark da katılıyor ve ana karakter ekibimiz böylelikle tamamlanıyor. Sousou no Frieren bildiğiniz tipik fantezi animelerinden biri kesinlikle değil. Ana karakter ekibimizin öyle gidip dünyayı kurtarmak veya epik büyülerle rakip tokatlamak gibi bir derdi yok. Ha bu arada bu dediğim animede aksiyon olmadığı anlamına gelmesin sakın. Taş gibi aksiyon var ama buna birazdan değineceğim. Frieren ve saz arkadaşları hayatlarının tadını ufak mutluluklarla ve sakin anlarla çıkarmaya çalışan tatlış bir grup. Frieren'in uyanamaması, Fern'in buna kızması, Stark'ın salaklıkları, grubumuzun insanları ayırt etmeden onlara yardım etmesi ve kendi amaçları doğrultusunda yolculuklarına devam etmeleri. Bu anime tek kelimeyle doğal. Karakterler gerçekçi, sempatik ve içtenler. Mesela bir bölümde Fern Stark'a trip atıyor. Stark ergen bir oğlan olduğundan neyin yanlış yaptığını çözemiyor. Ama içi içini yiyor Fern'le barışmak için. Fern ise saçma bir sebepten dolayı trip atıyor gözükmesine rağmen kendi ergen kafasına göre haklı bir durumda. Ama onun da asıl derdi barışmak. Frieren ise müdahale etmiyor. Çünkü nasıl müdahale edeceğini bilmiyor. Hayatının boyunca böyle bir şey deneyimlememiş. Sonrasında durumlar bir şekilde çözülüyor da hani demek istediğim yaşanan olaylar ve karakterler arası diyalogların her biri gerçekçi ve doğal hissettiriyor. Karakterlerin kendileri, karakterlerin arasındaki olaylar ve diyalogların her biri çok iyi yazılmış ve çok iyi çizilmişler. Sousou no Frieren'in genel yapısı hakkında da konuşup diğer unsurlara geçeceğim. Anime her bölüm kendini ya bir flashback ya da yeni bir büyü arayışıyla tazeliyor ve sakin bir tempoda ilerliyor. Ara ara da muhteşem aksiyon sekanslarıyla karşılaşıyoruz. Aslında bu bakımdan Sousou no Frieren Mushoku Tensei'ye de bir bakıma benziyor. Çünkü orada da Rudeus sakin bir şekilde yolculuğuna devam ederken bitime yaklaştığı sırada hep bir aksiyon kısmı oluyordu. Aynı şey Sousou no Frieren'de de var. Sakin bir temponun ardından gelen güzel bir aksiyon sekansı. Animenin genel anlamdaki o sakin ve rahat temposunun monotonlaşıp İzleyiciyi sıkmaması için tercih edilen güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Yani tatlılık da bir yere kadar sonuçta. Ha, aksiyon sekansı ve aksiyon demişken aksiyon dediğin animasyonsuz olmaz. Görsel kaliteden bahsetme zamanı geldi bence o zaman. Sousou no Frieren görsel anlamda inanılmaz akıcı. Karakterlerin en basit bir hareketi bile çok akıcı ve pürüzsüz. Ana odağı aksiyon olmayan bir anime olmasına rağmen kendine aksiyon animesi diyen bir ton animeye bin basacak bir animasyon kalitesine sahip Sousou no Frieren. Başlarda daha az aksiyon sahnesi olduğundan oradaki kısa dövüş sekanslarını yapmak çok zor olmasa gerek diye düşünüyordum ama sonlara doğru bollaşan kavga sekanslarında da aynı çizgiyi koruyabildiklerini gördüm ve gördüğümde de şapka çıkardım açıkçası. Muhteşem bir iş başarmışlar çünkü. Yönetmene ve saz arkadaşlarına buradan saygılar. Çizimler nasıl diye soracak olursanız da tek kelimeyle şunu söyleyebilirim. Harika. Zaten videoyu şu dakikaya kadar izlerken Sousou no Frieren'in hem çizim tarzını hem de çizim kalitesini görmüş oldunuz. Umarım ki aynı fikirdeyizdir. Ben çünkü muhteşem olduğunu düşünüyorum. Ayrıyeten Sousou no Frieren'in çizim tarzını Bocchi ve Mushoku Tensei'nin çizim tarzlarının karışımına benzetiyorum ben. Ve bu az önce saydığım iki animede zaten çizim animasyon konusunda çok üst seviyede olan animeler. Aynı şey Sousou no Frieren için de geçerli. Arka plan çizimlerinden tutun da karakterlerin görsel tasarımlarına kadar her haliyle Sousou no Frieren muhteşem görünen bir anime. İlla bir eksik bulmak istiyorsanız karakterlerin biraz fazla poğaçaya benzediklerini söyleyebilirsiniz. Surat çizimleri genellikle yuvarlak fakat bu bence bir eksi kesinlikle değil. Bu animenin iyi yapmadığı bir şey var mı ya? Hani gerçekten müzikleri de dehşet iyi çünkü. Animenin O S T'lerinden bahsedecek olursam her biri anı yansıtan ve yaşatan çok güzel müzikler. Genellikle ruhu dinlendiren veya dramatik müzikler olsa da aksiyon anlarında da Frieren'in müzikleri hiç boş değil. Hatta ve hatta gayet epikler. Özellikle Zoltraak O S T'sine bayıldım. Opening ve ending konusunda da gayet iyi müziklere sahip. İki endingi de güzel. Ben ikincisini daha çok seviyorum. Hatta yaptığımız anime ödülleri videosunda da en iyi kapanış müziği ödülünü Frieren kazandı. O videoda karttan ulaşabilirsiniz bu arada. Openingler konusundaysa ikinci opening güzel ama ilk opening kötü. Ben Yaosobi ya da Yoasobi midir nedir onu meczup olarak görüyorum. Sevmiyorum abi, yok yani. Beastars'dan beri sevmiyorum. Ama dediğim gibi ikinci opening animenin havasına hem daha uygun hem de en azından şarkı olma niteliği taşıyor. Umarım Frieren'i sevme sebebimi sizlere anlatabilmişimdir. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse beğeni ve abonelik işlerini halledersen beni çok mutlu edersin. Videonun uzamaması için daha girmediğim büyü sistemi ve evrenin ilgi çekiciliği kısımları var. Ama bu videoluk benden bu kadar. Sonraki sefere görüşmek üzere. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。